Peygamberimiz Mehdi'nin e, varlığını açıklarken benim izimi takip edecek. Bak benim izimi takip edecek. Hataya düşmeyecek diyor. Nedir? Ahkamda masum. Masum bir tek ona mahsustur. Yani İslam tarihinde geçmiş peygamberlerin döneminde de hiçbir velide ahkamda masum olma yoktur. Bir tek Mehdiye mahsus bir özelliktir ahkamda masum olma. Onun için masum imam diye bilinir. Günahtan masum korunuyor. Günahtan masum korunuyor. Yani hükümde masum. Yani yoksa peygamberlerde ayetle sabit oluyor. Orada hüküm hükmen. Gerçek manada ismet peygamberlerde oluyor. Allah garanti veriyor vahiyle. Peygamber değil diyorsunuz Mehdi, velidir. Hateme veli. Gelmiş yani. geçmiş en büyük velidir. Yani. Evet. Kendi dahi kendini bilmez diyor Bediüzzaman. İdâyeten. Yani... Bilmiyor kendisini Mehdi olduğunu. Hatta o müthiş Deccal dahi diyor, idâyeten, kendisinin Deccal olduğunu bilmez diyor. Ama o eşya sahir zaman diyor Mehdi. imanın nuruyla belki tanınabilir diyor. Evet. Allah Mehdi'nin isteği nedir? Aşk. Mesela işte burnunu şöyle yaratıyor, kaşını görüyor güzel. Hep bir, bir güzellik olursun. Olaylar medeniyet getiriyor, savaşlar medeniyet getiriyor, çileler, acılar medeniyet onun içinden çıkınca tabii daha güzel oluyor. Evet. Sırf onu güzelleştirmek için yapılıyor bunlar. Çünkü savaşın dehşetiyle onun merhametinin kıyaslanması gerekiyor. Evli evet. olması alelade bir merhamet gibi görünür. Alelade bir adalet gibi görünür. Eğer o adaletli bir sisteme gelirse zaten adalet vardır. Onun adaleti görünmez. Onun için önce Allah adaleti kaldırıyor. Merhameti kaldırıyor şefkati kaldırıyor. Onun merhameti, şefkati görünsün diye. Yani o güzellik görünmesi için. Piraye ne düşünüyorsun? Söylediğinizi düşünüyorum. Bana içecek bir şey gelmesi lazım. Evet, kay suyu gelmesi lazım. Bak Mehdi'nin Merhameti, şefkati belli olsun diye Allah bütün dünyayı kan revan içinde bırakıyor. Yani akıl almaz bir dehşet dünyayı sarıyor. Ve akıl almaz bir adaletsizlik sarıyor. Sırf Mehdi'nin adaleti görünsün diye. Arada müthiş sıtlık meydana getirmek istiyor Allah amaç bu. Mesela hiç ümit olmayacak şekilde oluyor. Mesela adam yıllar geçiyor diyor ki ne Mehdi Sıralan bir adam mı Olur mu öyle bir şey? Yani iddiaları da mantıksız falan. Diyor. Öyle bir şey olmaz yani. Hani olacaktı diyorlar zaten son zamanlarına doğru. Ayette de var ya peygamberler Allah'tan artık değil mi? Allah'ın fethi ne zaman diyorlar? Yani o kadar dağlanıyorlar. Mehdi'nin de son zamanlarında hani diyorlar işte vakit geldi diyorsunuz. E bir şey yok. Nasıl oluyor diyorlar. İşte Bediüzzaman diyor ki kıştan sonra baharın ani bahar olması gibi, yaz içinde bir kuş numanesi gibi, e, sakin bir deniz ortamında ani fırtına gibi derhal ve süratle diyor Allah İslam'a hakim edecek. İnşallah. Bu adetullah'a uygundur diyor. İnşallah. Yani Hı. müthiş bir süratle olacak diyor. Ani bir çıkış şeklinde. Mehdi'ye mahsus bir özellik. Yoksa öyle programlar, işte yavaş yavaş gelişmeler, hükümete oyun oynamalar, darbe yapmalar, efendim tuzak kurmalar veya siyasi faaliyetler, işte falancıya siyasi para yardımı yapmak, falancı ülkeyi desteklemek, oraya işte kuyu açmak, onunla mehdiyet olmaz. Allah'ın amacı aşk. Allah kuyu açacak olsa her açar. Yani her, her yer sular altında kalır. O değil. Tabii güzel şeyler ama o, ondan olmaz. Mehdi'de Allah'tan yana olma vardır. Ama delicesine Allah'tan yana olma Allah'ın işte çok beğeniyor, seviyor. Ama mesela insanlara bakıyorsun, pervasızca Allah'ı yalnız bırakma eğilimindeler. Pervasızca ve vicdansızca. O kadar aciz olmalarına rağmen, hastalıklarına rağmen, Yemek yemesi ölüyor. Uyuması ölüyor. Su içmesi ölüyor. Bunca zavallılığına rağmen, doğal ihtiyaçlarına rağmen. Buna rağmen Allah'a karşı nankör, cahil, basiretsiz, felasetsiz davranıyor insanlığın yüzde doksan dokuzu en az. İşte böyle bir ortamda vefa denizidir. Tabii. Mehdi. Allah'a vefa ediyor. Bütün varlığıyla Allah'tan yana oluyor. Gel. Onur. <laughs> Yoksa Alman ekonomisi bilmem ne ben. Mesela PKK sırf mehdiyet için yaratılıyor. Evet. Çünkü bir zıtlık olması gerekiyor. Bir kan olması gerekiyor, savaş olması gerekiyor. şehitler olması gerekiyor. Allahsız bir rejim olması gerekiyor, rejim isteği olması gerekiyor ki mehdiyette zıtlık oluyorsun. Sırf onun için oluşturulmuş bir yapı. Yoksa Allah darma duman eder. Hemen bitirir. Ya yani sıradan bir hükümet bile çok rahat darmadan eder. Ama öyle yaptırmıyor Allah. Mesela hep soruyor. Ya, hükümetler bunları darmadan eder. Acaba niye yapamıyorlar diyorlar. Değil mi? Her hükümet istese yok eder PKK'yı. Çünkü devlete de baş edemez. Devlet bir karar verse darmadan olur. Ama diyor ki ya bir esrarengiz güç bunu tutuyor diyorlar. Kaç yıldan beri deniyor bu? 30 yıldan beri deniyor. Değil mi? Garip bir güç diyorlar. Tarif edilemeyen bir güç hükümetleri tutuyor. İlgilileri tutuyor. Ve bu uzuyor da uzuyor, sürüncemede kalıyor da kalıyor. İlla ki o 40 yılı dolacak.